Arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Ne salam ben ya. En son bunlar eriyordu. Ama biz en son nereden geldik? İşte konu orada. Sanırım ben aşağıdan geldim. Ben buradan geldim. Şimdi bu da son, bu da son, bu da son. Ve oldu. 9 tane. Bununla biz şu anlık ne yapabiliyoruz? Bence en sağlıklısı 3 tane pickaxe yapmak bence. Şu kalsın. Pickaxe ve pickaxe. Tamam, şimdi bir çıkalım. Sonra tekrardan geliriz buraya. Şimdi benim güzel bir yere kurulmam lazım. Enderman var. Ayrıca da örümcek de var. Tamam, çıkışı buldum. Çıkış burası mağaradan. Şimdi ben bir yere ev yapmıştım, onu hatırlıyorum, o da burası. Şimdi <clears throat> aynen dolap, sandık. Ne dolabı? Kır abicim. Kırmaktan nefret ediyorum ya. Sizi sıkıyor sanırım dolap kırmak. Beni acayip ötesi sıkıyor. Bunu da şuraya koyayım. Açılmıyor. Öf ya. Hadi hadi. Şimdi arkadaşlar ben odun toplayacağım. Sonra geleceğim. Odun toplama sahnelerini göstermeyeceğim. Çok sıkıcı, o yüzden biraz sonra görüşürüz.